My mixtape, bro, they're done with.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank. We gon' fucking get it while you niggas keep trapping. Say you moving weight, but my nigga, you ain't moved a thing. I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fit it. I'ma go get it. Big Daddy Kane ain't hell nah, I ain't pimpin'. I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fitted. I'ma go get it. Big Daddy Kane ain't hell nah, I ain't pimpin'. Who the jiggy nigga?
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Doğukan. Bu videoda sizlerle beraber çok istediğiniz CG videosunu çekeceğiz. Yeni video. Makine burada gördüğünüz gibi. <laughs> Böyle bir değişik bir giriş yapmak istedim, niye bilmiyorum. Motora neler yaptığımı soranlar var. Son videodan sonra bayağı bir şeyler yaptık arkadaşlar. Gelin hep beraber bakalım. Arka jantın son videoda akortu gidikti. Gördüğünüz gibi çiçek gibi sıfırdan tel dizdirdim. Arka lastiğimiz kabaktı. Sıfır aldık. Arka yanağımız yoktu. Yanağı da çektik. Gördüğünüz gibi. Çiçek gibi dönüyor. Pas temizleme işlemi yaptım arka seleye, fındık amortisörlere vesaire. Nikel mafsalımız vardı. O son attığım cold start videosunda tam kirli olduğundan tam gözükmüyordu, belli olmuyordu gördüğünüz gibi. Yağ soğutucuyu değiştirdim arkadaşlar. Son videodan sonra aldım takmadım demiştim. Taktım. Gördüğünüz gibi daha şekilli bir şey taktık. Hortumu maviydi ama pas temizlerken buraları silmeyi unutmuşum ben. Porçöz izi olmuş. Yeşil yeşil olmuş hortumu. Onu da değiştiririz hortumcudan 5-10 liraya. Sıkıntı yok. Arkadaşlar motoru komple bakıma soktum. Yağ değişimi, buji değişimi, karbüratör temizliği gibi şeyler. Ses sistemini tamir ettirdik. Ses sistemi çalışıyor tekrardan. Bozuldu demiştim son videoda.
Alarm açık. Alarm kapalı.
Müzik açmayalım, telif yeriz. Gösterge lambalar çalışmıyordu arkadaşlar. Onu yaptırdım. Şöyle bir çalıştırayım, sesini duyun. Biraz gene boş beleş bir video oldu ama modifiye işlerine devam ettiğimiz için böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar size.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yıkadık, cilaladık. Gördüğünüz gibi parlıyor baya. Maşallahı var. Şunu hala halletmedim. Halledeceğim onu da. Şöyle bir motorun etrafına döneyim arkadaşlar. Güncelleme videosu oldu işte bu, daha videolar gelecek. Yaza doğru nasipse Mondial Drift alacağım. Onun videolarını da çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.